Alamanya, Alamanya dediler. Taşı toprağı çok soğuk. Kokuyor. Nein lan, burası fazla kokmuyor. Burası Zehlendorf. Das ist S-Bahnhof Zehlendorf. Görmek isteyenlere, merak isteyenlere. Taksici taksiciye kıyak geçerse. Vallahi var ya. Lan hepsi numaracı ha. Tam akıllı birine rast gitmedin. Hepsi yarım akıllı. Yani en azından Berlin'de öyle. Weihnachtsmarkt yapmışlar. İncin top oynuyor. Niye? Bu saatte kim ne yapacak? Niye gelsin? Aynen bir sola dönelim. Nereye gidiyormuş? Potsdam, Magdeburg, Leipzig, BMW'li dedi, ben geriye dönerim. Haydi gidelim. Wannsee'ye gidiyormuş. Wannsee, Wannsee. Yep. Neyse, bugün bu kadar Zehlendorf yeter. Görüşmek üzere.